Kıymetli aday öğrencilerimiz, Peyzaj ve Süs Bitkileri bin dokuz yüz doksan altı yılında faaliyetlerine başlamış köklü bir programdır. Konusunda uzman ve tecrübeli hocalarımızla yirmi altı farklı alanda dersler veriyoruz. Müfredatımızı sektöre yönelik olarak gerçekleştirdiğimiz anket ve araştırmalara dayanarak oluşturmuş durumdayız. Park ve Bahçe Bitkileri bölümü altında faaliyetine devam eden Peyzaj ve Süs Bitkileri programında öğretim, teorik bilgilerin yanı sıra araştırma ve uygulama seramızda pratik bilgilerle desteklenmektedir. Ayrıca yurt içinde ve yurt dışında her dönem düzenlemiş olduğumuz teknik gezilerle bilgilerimizi dinamik hale getiriyoruz. Konferans salonlarımızda gerçekleştirmiş olduğumuz bilgi paylaşımı toplantılarımızla motivasyonumuzu daima yukarıda tutmaya çalışıyoruz. Mezunlarımız kamuda ve özel sektörde, özellikle fidanlıklarda ve bahçe merkezlerinde iş imkanları bulabilmektedirler. Devam eden süreçlerde ise birçok mezunumuz kendi işletmelerini kurabilmektedir. Sektörün ihtiyaçlarına yönelik olarak hazırladığımız müfredatımızla sizleri ailemizin bir parçası olmaya davet ediyoruz.